Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane link ekleyeceğiz.
Hiç yakıştıramadım size bu lafları.
Arkadaşlar, benim bir tane kanalım vardı.
Seni gücü kendi konuşmana bak.
Onda yüz on mu ne abonem vardı.
Kırılan dökülen şeyler gibi.
Hep sizin sayenizde kapandı.
Anladın sen.
Teessüf ederim. Size hiç yakıştıramadım.
Beni birkaç kişi şikayet etmiş.
Siz iyice şımardınız.
Ne bileyim, içerik üretiyor.
Efendim lütfen kalkar mısınız? Okula geç kalacaksınız.
Ee, sosyal medyaya zarar veriyor. Sonra ne bileyim, uyuşturucu madde kullanıyor diye şikayet etmişsiniz. Sizin yüzünüzden kanalım kapandı. Size bu sene daha çok sık sık video atmıyorum. Size çok kızgınım. Bugün bir video atayım dedim. Canım da sıkılıyordu. Link tekleyeceğim. Ama yorumu özür dilerim, ben yapmadım diye yazarsanız ben inanırım zaten. Ama bazılarına şüpheliyim. Yani şüpheli onlar. Artık beni kim şikayet ettiyse, kapandıysa o, o kendisini biliyor. Vallahi onu bulursam ben onu şikayet ederim. O zaman başlayalım.
Artist. Ne bağırıyorsun lan sabah sabah?
üç, iki, bir.
Derdin ne oğlum senin?
Pardon da sahip çıkabilir misiniz köpeğe?
Bunu yapmadan önce full bitirirsem
Ben köpekten çok korkarım.
Oğlum bak sen hakikaten kafayı yedin ha.
abone, yarıya kadar getirip bırakırsan, yani şuraya kadar getirip bırakırsam
Bir elini yüzünü yıka da kendine gel hadi.
Banyonun yerini öğrenebilir miyim?
like, yani
Ya bir tane patlatacağım sabah sabah, öğreneceğim banyonun yerini.
linke tıklayın.
Dalga geçiyorsun ya. Hadi git. Allah Allah, adamın asabını bozdun.
bir, iki, üç ya da üç, iki, bir
Özür dilerim, ben bulurum banyoyu.
Sus lan sen de. Tut. Ne avlıyorsun sabah sabah yaygara ya?
Aslan yarim kız senin adın Hediye. Sen dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım en tazesi on yediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Ah, yardım kulübe. Yardım yardım.
Aşk olsun Can Bey. Hiç yakıştıramadım size bu lafları.
bitirdim.
Taşlandım diyor kız, kuyruk bir dur ya.
Böyle leş gibi kokarak hayatta sofraya oturamazsınız. Ha, ha, şimdi oldu. Şimdi kıyafetleriniz burada.
Arkadaşlar abone bekliyorum.
Başlı.
Tamam mı arkadaşlar, ben videoya devam edeyim.
I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me all your, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know From the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart.
Yerde mi yatıyor?
Ne demek pis pis kokuyor? Kafana terlik mi fırlattı?
Lavuk ne demek?
Lavuk e, e, sonra matmazel sonra.
Onunla kalsa yine iyi. Bir de bana...
Bir de ne Altan?
E, ah buyurun efendim. Sözüm meclisten dışarı, bir de bana... E, yok efendim, ben bunu söyleyemeyeceğim.
Ne demek? Devam et.
Israr etmeyiniz efendim, terbiye müsaade etmiyor. Lütfen.
Altan, söylesene.
Efendim küçük bey bana kıl kuyruk dedi. Bir de yakışıksız imalarda bulundu.
Ne?
Kil kuyruk ne demek?
Matmazel, siz de şu Türkçeyi bir öğrenemediniz.
Ha, siz buna Türkçe mi diyorsunuz? Ya kıl kuyruk, lavuk.
Lan oğlum bunlar benden bahsediyor. O acaba bunlar beni o fotoğraftaki çocukla mı karıştırıyor? Oğlum Memo şimdi yırttın işte.
Hadi bakalım, hadi bakalım kızlar, kalkalım, kalkalım. Anne sen bırak onu, sen bırak onu ben hallederim. Sen git kahvaltıyı hazırla. Bak üşenmedim, sabah sabah kalktım, hastaneden randevu aldım.
Arkadaşlar şimdi size okuduğum kitapları göstereceğim.
Ha, ne randevusu?
Onların serileri var.
Botoks yaptıracağım sana anne.
Bana.
He, istiyorsan bir de senin ikizlere de bir operasyon yaptırtalım.
Ee,
Hadi oradan terbiyesiz. Elimin tersiyle bir tane çarparım şimdi sana.
Ya anam, biyopsi, biyopsi, ablama biyopsi yaptıracağız.
Ay gitmiyorum biyopsiye falan.
Ya beni delirtmeyin Allah aşkına ya. Sen orada kolunun ağrında kitleyle, yok işte kağıt toplamaydı, yok el alemin evini temizlemeydi, bilmem ne uğraşacaksın.
ee, arkadaşlar bir tane sevgi kitabı var. Bu çok güzel bir kitap, sevgi
Sen orada kızla bakıp bakıp ağlayacaksın.
kitabı var böyle.
Ben de burada hıyar gibi bekleyeceğim, öyle mi?
Şöyle göstersem ne olur?
Yok arkadaş ya, yok. Gerekirse çalarım, gerekirse dünyayı soyarım ki bu soygun değil, ben hakkımı alıyorum.
Sevgi. Bu sevgi kitabı arkadaşlar.
Ben dünyadan alacaklıyım.
Çok güzel bir kitap.
Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ee, bu vatanseverlik kitabı.
Bitti mi? Finito. Var mı başka kıl yün sorunuz?
Ya bu da güzel bir kitap.
Yok. Teşekkür ederim. Buyurun kahvaltıyı hazırlayalım.
Ya ben bunların hepsini okudum.
Allah kabul
Ay Allah'ım yarabbim.
Yardımlaşma var.
Oğlum ah koca Allah.
Ben bunun arkadaşlar ben bunun
Sabah sabah.
Memo, hadi oğlum.
burada altı tane kitap var. altı tanesini iki günde bitirdim.
Banyonun parsellerinden. Dere yatağında yıkanıyor sanki ya.
Yani üç bir gün, üç bir gün. Necat diyordu ki ben bir günde bir kitap bitiyorum.
Özür dilerim. Her sabah banyo yapmaya alışkınım da bornozumu bulamadım.
Yusuf da diyordu ki ben bir günde bir kitap bitiyorum.
Bu havluyla kurulandım.
Haydi oradan da. Yalancılar. Ben bir günde üç kitap bitiyorum be.
Sorun olmaz değil mi?
Hem de bak şimdi kaç sayfa.
Git lan üstüne bir şey giy, bir şey. Git lan üstüne bir şey giy.
Nerede?
Lan başlatacağım kızım sizin.
Bazıları diyordu ki o on sayfa falandır.
Yürü üstüne bir şey giy, dalga geçiyor sabah sabah.
Onu biz de yaparız.
Gel annem gel. Yıkanmış mı o?
Ben kaç sayfa size göstereyim.
Oo, selamünaleyküm millet. Kayıntıya başlamışsınız ha?
kırk dokuz sayfa. En arkasında da şeyi var bak. Etkinlik mi e, penceresi falan var.
Bir de temizlik hijyen kitabı var. Bu da çok güzel bir kitap. Çalışkan kitabı var. Tam bu arkadaşlar size layık. Bunu mutlaka <laughs> okuyun, çalışkanlık kitabını, çalışkan olun.
İsmini bile unutmuş gözlemenin.
Bir de hoşgörü kitabı var.
Ay bu çocuk çok
Şimdi arkadaşlar bunların ne anlattığını söyleyeyim. Hoşgörü, hoşgörüyü anlatıyor yani. Hoşgörü yani tam bildiğin insanlara hoşgörü yapmayı anlatıyor.
Yoksa? Söyle bakayım.
Çalışkanlık da e, insanların iyi bir iyi birileri olmasını anlatıyor. Yani iyi e, adamlar diyelim.
Oğlum sabah karşılaştım, köpeğin adı da artist.
Temizlik hijyen de e, temizliğimizi anlatıyor. Yani yere çöp atmayın. Ben Çınar'ı görüyorum hepten yere çöp atıyor.
Müsaadenizle kalkabilir miyim?
Tabii Mösyö.
altı dakika sürmüş.
Müsaade sizin, buyurun.
E, yardımlaşma kitabı var. Bu da e, tam yardımlaşma kitabı. Yani annemize falan bulaşık yıkamasına yardım etmek. Vatanseverlik yani dışarı çıkıp Atatürk bayrağını sallaya sallaya dolaşma.
Çocuk çok fena
Onu anlatıyor. Sevgi de yani köpekleri sevmek, e, göbe, doğa, e, sokak köpeklerini koruyalım.
Ya bu dedim ya dün düştü, kafayı vurdu. O ara Lama'nın yanına bir gittim, baktım onun gözler falan yıkanmış.
Onları anlatıyor.
Kendine geldikten sonra gördüm.
Yani ben e, bu kadar kitap okuyorum.
Nasıl kaydı oğlum, o zaman bir doktora göstermek lazım.
Bir, iki, üç, bir gün.
Yok canım, ne doktor? Ben ona şimdi bir güzel kurşun dökerim.
Bir, iki, üç, bir gün.
Hiçbir şey kalmaz vallahi.
Ne? Tamam az bekleyin.
Küçük bey. Ha, bu nasıl bir iş? Ne diyor?
Baba ne oluyor?
Arkadaşlar like şuradan like atıp şuradan da abone olmayı unutmayın. Ben uyumaya gidiyorum. Bay bay.
Ne oldu ya?
İlla siz bunu yarın falan izleyeceksiniz. Görüşürüz.
Kızım.
Robbie.